Dünya nehirleri alarm veriyor. Türkiye'de durum ne? Dünyanın hemen her yerinde nehir seviyelerinde ciddi düşüş söz konusu. Peki Türkiye bu durumdan nasıl etkileniyor? Özellikle hangi bölgelerde nehirlerdeki su seviyesi giderek azalıyor? Dünya Meteoroloji Örgütü'nün geçtiğimiz haftalarda yayınladığı küresel su kaynakları raporuna göre dünya genelinde son 5 yılda nehir seviyeleri ortalamanın altına indi ve rezervler düştü. Nehir havzalarının %50'sinden fazlasında olağan dışı koşullar yaşandı. Özellikle Kuzey, Orta ve Güney Amerika'da Amazon ve Mississippi nehirlerindeki su seviyesinde rekor düzeyde düşüş tespit edildi. Asya ve Okyanusya'da Ganj, Brahmaputra ve Mekong nehir havzalarında da benzer tablolar ortaya çıktı. 2023 kayıtlara en sıcak yıl olarak geçse de iklim değişikliği su döngüsünü etkileyerek aşırı kuraklık ve sellere neden oldu. Dünya Meteoroloji Örgütü'ne göre yılın ortasında La Nina'dan El Niño'ya geçiş bu durumu etkiledi. Afrika'nın doğu kıyısı, Yeni Zelanda'nın kuzey adası ve Filipinler'de selden etkilenen bölgeler arasında yer aldı. İsveç, İrlanda ve Birleşik Krallık'ta ise nehirlerde olağanın üzerinde su seviyesi kaydedildi. Dünyanın hemen her bölgesinde yaşanan nehir seviyelerindeki hareketlilik ortada. Peki Türkiye'de durum ne? Hangi bölgelerde susuzluğun etkileri daha fazla hissediliyor? Merak edilen sorulara İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi iklim uzmanı Profesör Doktor Barbaros Gönençgil ile yanıt aradık. Zaman zaman karşımıza çıkan yağışların azalması veya kuraklaşma dediğimiz su noksanlığına doğru gidişler ya da tam tersi sel veya buna benzer hadiselerin artıyor olması gibi süreçler aslında küresel iklimi kontrol eden sistemlerin periyodik olarak değişimlerinden de kaynaklanıyor diye sözleriyle başlıyor Profesör Doktor Gönençgil. Türkiye'nin bu yıl itibariyle su stresi anlamında geçtiğimiz yıllarda zaman zaman gördüğümüz alarm seviyesinde bir durum gözükmüyor. Ama bu demek değildir ki istediğimiz gibi suyu kullanalım, tüketelim. Normalmiş gibi gözüken bu yıllarda dikkat etmezsek zor ve stresli koşullarda uyum sağlamak daha büyük bir problem haline geliyor. İklim uzmanı Profesör Doktor Barbaros Gönençgil, La Nina ve El Niño'nun tüm periyodik değişimlerdeki rolü yadsınamaz bir gerçek. Profesör Doktor Gönençgil bu konuya ilişkin La Nina'dan El Nino koşullarına dönüş ya da tam tersi El Niño'dan La Nina'ya dönüş, Kuzey Atlantik salınımındaki değişimler bölgeleri etkiliyor. Kuzey Atlantik salınımındaki değişimler bir taraftan Kuzey Avrupa'yı farklı etkilerken Güney Avrupa'yı ve Akdeniz'i daha başka şekilde etkileyebiliyor. Bunlar da periyodik olarak değişimler gösteriyor. Öncelikle çıkış noktasını bu şekilde kabul etmemiz lazım diyor. Türkiye'de su kaynaklarının durumu ne? 2023'te ekstrem hava olayları yaşansa da genel olarak sıcak hava yıla damgasını vurdu. Bu durumun Türkiye'ye yansımalarının Profesör Doktor Gönençgil'den öğreniyoruz. Türkiye'de de benzer koşulları getirdi. Özellikle yaz aylarında yüksek sıcaklık koşulları meydana geldi. Genel çerçeve içerisinde baktığımız zaman yağışlarda geçtiğimiz yıl yaşanan düşüş veya azalışın su rezervlerine, yeraltı suyuna, akarsudaki akış debilerine veya dolayısıyla da insan faaliyetlerine yansımasının negatif olduğu sıkıntılı su streslerinin olduğu bir dönemi yaşadık. 2024'ün geçtiğimiz yıla göre gerek yağış gerekse su stresi anlamında biraz daha rahat geçtiğini ifade eden Profesör Doktor Gönençgil, yerkürenin farklı yerlerinde ortaya çıkan durumların birebir aynısının Türkiye'de her zaman yaşanılmayabilir diyerek nedeninin bunlar Türkiye'nin coğrafi özelliklerinden kaynaklanan farklılıklar. Bir tarafta kuraklık hadiseleri ya da su noksanlıkları hüküm sürerken Karadeniz sahillerinde de aşırı seller görebiliyoruz şeklinde açıklıyor. Geçtiğimiz su yılının yağış açısından daha riskli ve su stresinin yüksek olduğunun altını çizen Profesör Doktor Gönençgil bu yılı ise şöyle değerlendiriyor. Bu yıl birikimler itibariyle biraz daha pozitif bir giriş sağladık. Nispeten yağışlı dönemler birbirini kovalamaya başladı. Türkiye'nin bu yıl itibariyle su stresi anlamında geçtiğimiz yıllarda zaman zaman gördüğümüz alarm seviyesinde bir durum gözükmüyor. Ama bu demek değildir ki istediğimiz gibi suyu kullanalım, tüketelim. Normalleşmiş gibi gözüken bu yıllarda dikkat etmezsek zor ve stresli koşullarda uyum sağlamak daha büyük bir problem haline geliyor. Bu sene her ne kadar mevsim normalleri civarında devam edecek gibi gözüken yağış ve su kaynakları varlığı düşünülse de bunu bir rehavet olarak algılamamamız lazım. Hangi bölgeler risk altında? Peki Türkiye'nin önemli su kaynakları olan nehirlerdeki su seviyesi ne durumda? Yanıtını yine Profesör Doktor Gönençgil'den öğreniyoruz. Kış dönemine girdik. Yağışlarda artış bekliyoruz. Özellikle Karadeniz nehirleri. Zaten yüksek miktarda debisi olan ve suyu taşıyan nehirler Karadeniz'de bir sıkıntı beklemiyoruz. Anadolu'da yağışların gecikmesi ya da mevsim normallerinin altında kalması akarsularda debi düşüşlerine ve bu da tabii başta sulama olmak üzere kullanım açısından stresli bir döneme getirebilir. Özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bu noktada öne çıkıyor. Fakat bazı yıllarda gördüğümüz o çok yoğun su stresini, noksanlığını bu yıl pek göremeyeceğiz.